Önünde ağaçlar var. Evet, evet, evet. Dikkat et. Çarpma sakın. Geçtin mi? Aferin sana. Aferin sana. Oo, direksiyonu da nasıl kullanıyorsun? Ya, <laughs> çalıştı mı? Çalıştı mı? Masal. Masal. Buradayım. Aa, ne yapıyor bu ya? Uçuruyor mu seni? Seni uçuruyor mu? Geliyor şimdi. Çalışacak. Sıkı tut hadi, evet, çevir bakalım. Aa, orada kimler var? Haydi mi var Masal?
Onu çevirdikçe içindekiler dönüyor ya.
Ne?
Evet, yükleniyor şimdi.
Bu da başlama.
Şimdi suyu doluyor, evet.
Bu düğme var.
Evet, şimdi suyu doluyormuş. Bakalım bakalım nasıl bir oyun. Ha Masal, yukarı kaldır, yukarı kaldır.
Yukarı kaldır biraz, yukarı kaldır. Heh.
Vur.
Balıkları vur. Heh.
Balıklara sık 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 devam et. Hadi. Evet, aferin, bak puanlar kazanıyorsun. Devam et.
Yukarı biraz, yukarıda, yukarıda büyük balıklar var.
Yukarı yukarı büyük balıkları bak, sarı var, beyaz var. Evet evet. Aferin sana, devam et. Büyük balık var bak.
Hadi kaldır, yukarı kaldır.
Heh, balık var büyük. Evet evet. <laughs> Devam et, çok eğlenceliymiş. Bak turuncu balıklar ölüyor, bak puan kazandırıyor sana. Hadi kızım devam et. Ay. Evet evet. Aa, bir sürü puanımız oldu ya bizim. Bir sürü puanımız oldu.
Kaldır, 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 sen yukarı kaldır.
Kaldır, havaya kaldır.
Böyle sağa sola çeviriyor.
Hadi hadi devam.
Şöyle aşağı döküyor.
Süremiz bitti hadi. Evet devam et. Aferin. Yukarı yukarı, evet evet, bak turuncular, bak görüyor musun, puan veriyor sana. Evet o ıslanıyor, bir şey olmaz. Yukarı yukarı, evet. Devam et.
Bitti.
Süremiz bitti ama çok eğlenceliydi.
Ama devam ediyor, devam ediyor.
Devam devam Masal.
Bitmedi, bitmedi.
Devam et.
Bitmedi.
Elimi yıkadım.
Devam et.
Elimi yıkadım anne.
O çiçeğe vuracaksın bak. Aferin. Aferin Masal'a.
Evet, evet.
Çok eğlenceliymiş. Hadi devam et.
Geldi.
Süre bitti. <laughs> Masal 491 puan almışsın. Bravo. Bak neler kazanmışsın.
Geldi.
Bitti. Masal neye bindin? Neye bindin?
Niye başlamadı ya?
Aa, bozulmuş mu acaba? Aa, bu çalışmıyor herhalde.
Çalışıyordur ya. Bir daha atalım bekle.
Dur bir bakalım.